Hiçbir şey.
Evet, bak gözlükle ben de gösteriyorum.
Çeviremedim. Paylaşım toplantısı.
Dur. Paylaşım toplantısı. Evet. Şimdi bekle, geçme. Sifigu bilim. Evet. Devam.
Hocam kaç tane hayvan görüyorsunuz?
Maviyle baktığımızda iki tane gözüküyor değil mi? Burada. Evet. Devam.
Kaç tane hayvan görüyorsunuz? İki.
Maviyle baktığımızda hepsini görüyoruz ama kırmızıyla bakınca iki tane görüyoruz. Devam.
Ayı. Ayı.
Evet, böyle ayı yazıyor kırmızıyla bakınca. Burada dana gözüküyor. Devam.
Yok, Evet.
<clears throat> Kırmızıyla baktığımızda okunmuyor. Maviyle baktığımızda bilim. Devam. Maviyle bakınca fen, kırmızıyla bakınca okunmuyor. Devam. Şimdi diğer renkleri görelim burada.
Turuncu ve mavi var.
Maviyle baktığımızda
Ma, e, kırmızıyla
başka? Geç. Bir, tamam, buna bakalım. Kırmızıyla bakınca, maviyle bakınca fen yazısını okuyabiliyoruz. Peki.
Ay çekmeyin.
Şöyle bakalım.
Rezil oldum.
Evet, bu da sunucumuz değil mi?
Kendinizi de çekin.